Papatya. Familyası. Bileşikgiller. Türkiye'de yetiştiği yerler, hemen hemen bütün Anadolu. Türleri. Papatya yetiştiği bölgelere ve fiziksel özelliklerine göre farklılık gösteren çeşitli türlere sahiptir. En bilinen üç papatya çeşidi şunlardır: Roma papatyası. Batı Avrupa'ya özgü çok yıllık bir bitkidir. Alman papatyası. Avrupa ve Batı Asya'ya özgü bir bitkidir. Alman papatyası anti-enflamatuar ve antioksidan özellikleriyle bilinir. Roma papatyasına kıyasla daha pürüzsüz bir yapıya sahiptir. Mısır papatyası. Papatya çeşitleri arasında en kalitelisi olarak kabul edilen Mısır papatyası, Nil Nehri boyunca uzanan vadilerde yetişir. Papatyanın otsu bir yapısı vardır ve tek yıllık bir bitkidir. on beş ila altmış santimetre arasında boylanmaktadır. Saplarının üzeri tüylü ve olukludur. Yaprakları parçalı yapıdadır ve sapların üzerinde almaşıklı dizilmişlerdir. Bitkinin çiçekleri bir tabla şeklinde oluşmakta olup bir virgül üç ila iki virgül beş santimetre çapında olurlar. Çiçek tablasının kenarlarında, sayıları on beş ila otuz arasında değişen, genellikle beyaz renkli yalancı çiçekler bulunur. Tablanın orta kısmında ise, sarı taç yaprakları bulunan, tüp şeklinde uzamış gerçek çiçekler yer alır. Bitkinin tohumları bu tablalar üzerinde, her tablada kırk ila elli adet oluşur. Tohumlar açık kahverengi ya da sarı renkli olup boyları bir milimetreden daha kısadır. Gerçek papatya ile diğerlerini ayırt etmek için en önemli özellik, çiçek tablasının kömeçli olmasıdır. Ayrıca tabla ortadan kesildiği zaman, görünen bir boşluk göze çarpar. Papatya bir ilkbahar çiçeğidir. Birçok yerde kolaylıkla ve kendiliğinden yetişebilir. Ortası sarı, kenarları beyaz çiçeklidir. Görünüm olarak da güzel olan bu çiçeğin tazesi de kurutulmuşu da işe yarar. Papatya iki şekilde tüketilir. Birincisi papatya çayı olarak, ikincisi ise papatya yağı olarak tüketilebilmektedir. Papatya kurutularak da kullanılabilen şifalı bir bitkidir. Papatya nerelerde kullanılır? Papatyanın yağı, tıbbi ve aromatik açıdan çok değerli bir yağdır. Kozmetikte, parfüm yapımında, şekerlemelerde, içeceklerde, dondurmada ve birçok gıda ürününde kullanılır. Bitkinin çiçeklerinden yapılan çaylar, birçok sağlık sorununda destek olarak kullanılmaktadır. Bitkiden elde edilmiş ekstreler, kozmetik ürünlerin yapısına katılırlar. Saçı besleyici ve renk açıcı etkisi bulunur. Papatya yağının antimikrobiyal etkisi son derece güçlüdür. Papatyanın faydaları. İyi bir sakinleştiricidir. İltihap giderici özelliği vardır. Kasılmaları hafifletir ve bu sayede reflü yanmalarını, adet kasılmalarını azaltır. Mide bulantısını ve ekşimesini azaltır.
Kaynatılıp soğutularak elde edilen suyu, cilt bakımında kullanılır. Akne ve sivilceleri azaltır. Papatyanın suyu, saç bakımında da kullanılır. Saçların yumuşamasını, koyu renkli saçların açılmasını sağlar. Uyku bozukluklarını giderir. Antiromatizmal etkisi vardır. Diş eti hastalıklarında kullanılır. Karaciğer fonksiyonlarının düzenlenmesine yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi vardır. Ağız yaraları ve diş apselerinde, gargara suyu olarak kullanılabilir. Papatyanın zararları. Papatyanın zararları yok denecek kadar azdır. Yalnız papatya yağı içilmemeli ve gözlere sürülmemelidir. Karaciğer rahatsızlığı olanlar da papatya kullanmamalıdır. Aynı zamanda uyku verici bir özelliği olduğu için araç kullanmadan önce içilmemelidir. Papatyaya alerjisi olanlar da papatyadan uzak durmalıdır. Papatya kanı inceltebilir, bu yüzden kan ile ilgili bir durum olacaksa yine papatya çayı içilmemelidir. Hamileler papatya çayı içmemelidir. Bebeklere de doktora danışarak papatya çayı verilebilir. Papatya çayı nasıl yapılır? Yapımı son derece kolaydır. iki ila üç yemek kaşığı kadar kuru papatya çiçeğinin üstüne yarım litre kaynar su eklenir. üç ila beş dakika kadar demlenmesi beklenir. Sonrasında papatyalar süzülerek çay afiyetle içilir. Çayı tatlandırmak adına, içerisine bir miktar bal katılabilir ya da birkaç damla limon eklenebilir. Hazırlanan çayın öğünler arasında tüketilmesi tavsiye edilmektedir.